Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipim Alize şal simli. Şöyle güzel bir ipim var. Tığım her zaman kullandığım 4 numara bir tığım var. 1.60 milim. Şöyle çok güzel bir model. Bu modelim kesinlikle alıntı değil hanımlar. Onu söylemek istiyorum size. 3 boyutlu bir model anlatacağım inşallah size. Çok güzel bir modelim var. Modelimizi ne geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz kanalımın büyümesi ve öne çıkması için çok önemli, emeğimin karşılığını alabilmem için. Şöyle ipimin renk numarasını da vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 28 numara. Alize şal simli. Şöyle modelimi de sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. Çok kolay ve çok güzel bir model. Şöyle 3 boyutlu. Şöyle göstereyim size modelimi. Şimdi kenara alalım ve yapım aşamasına geçelim. Modelim 15 ve katlarından oluşuyor. Artı kenarlarını kaç tane kurmak isterseniz bir de kenar hanımlar. Her bir modelim için 15 tane trabzan bana lazım. Ben iki model üzerine kuracağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane iki model üzerine anlatacağım. 30 tane şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve de 6 tane de zincir yaptım kenarına. Ben şu kenara 7 tane trabzan yapmak istiyorum. Tuttum 1, 2, 3 tane zincir çektim, ipimi doladım. Tuttuğum zincire battım ve trabzanlarımı yapıyorum. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz hanımlar? Çok güzel çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. Angora türü iplerle yapabilirsiniz. Ben bunu Alize şalla yaptım. Siz angora iplerle de yapabilirsiniz. Tiftikli ipler, koton türü iplerle de yapabilirsiniz. Mevsimlik çok güzel bir model. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Şöyle çok amaçlı kullanabileceğiniz bir örgü modeli hanımlar. Ben bunu bu şekil sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapıp geleyim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Hanımlar ben şimdi saydım 16 ve katlarından her bir modelimiz için 16 tane ekleyeceksiniz. 16 ve katlarından oluşuyor. 15 demiştim. 1 2 3 zincir. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Zincirimi de trabzandan saydım. 1 2 oldu. 3 4 5 6 ve de 7 tane şöyle yeleğimizin ön bandı olarak 7 tane ayarladım hanımlar. 7 tane trabzan. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle bir trabzan daha, şöyle bir V oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim, ipimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Şöyle trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 5 tane trabzan yaptım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 6.ya battım. Şöyle trabzan.
Şöyle 5 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim, çevirdim. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir çektim. İpimi bir kere doluyorum. Şu V'min içine giriyorum. Şöyle hafif uzattım. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen şöyle bakın dibine batıp şöyle sabitliyorum. İpimi doladım. V'min içine girdim tekrardan 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle sabitledim, pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Bir kere doluyorum. 3 seferde çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 4 5 5 zincir çekiyorum. Trabzanıma sabitliyorum. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanımı şöyle beline dolayıp sabitliyorum. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanımın beline dolayıp sabitledim. 1 2 3 4 5. Tekrardan ipimi doladım. Bir trabzan daha. 1 2 3 4 5. Tekrardan beline doladım. 1 2 3 4 5 6 tane pırpırımız oldu. 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Şu ara trabzanın tepesine batıp trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve hemen içine giriyorum. Bir trabzan, üçlü trabzan. 5 tane zincir beline doluyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Aynı yere battım. Üçlü trabzan. Şöyle 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5 zincir beline doladım. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın beline dolayıp pırpır yaptım. 1 2 3 4 5 oldu. Şöyle 6. trabzanımı da yaptım. 5 zincir. Trabzanın beline dolayıp pırpırımı yapıyorum. 1 2 3 zincir. İpimi doladım. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim. Birinci değil ikinciye batıyorum. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani yeleğimizin ön bandını. Trabzanlarımı yaptım. Modelimizin arka yüzüne geldik hanımlar. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Bakın 1 2 3. 2 tane atlıyorum trabzanlarımı. Üçüncünün şöyle beline dolayıp sık iğne ile ip dolamıyorum. Şöyle zincirimi sabitledim. Üçüncü trabzanın beline. 1 2 3 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın beline. Yine iki tane trabzanımız kaldı. Ortadaki trabzanlara. Yine sık iğne olarak sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir, ipimi doladım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. 1 2 atlıyorum 3. trabzanın beline. Sık iğne olarak sabitliyorum.
1 2 3 zincir. Hemen yanındaki trabzanın beline sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. İpimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir. Modelimi çevirdim. Ön yüzüne geldim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada yine 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. 3 zincir çektim. İpimi doladım, bir kere doluyorum. Arkada 3 tane zincir çektik ya. Burada 3 tane zincirimiz vardı. Yuva yaptık. Zincirin içine giriyorum. 1 2 3 tane üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum, sabitliyorum. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum, sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 5 6. 6 tane trabzanım oldu. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 3 zincir ipimi doladım ve yine bakın arkadaki üçlü bir zincirimiz vardı. Yuvamızın içine girip modelimi aynı şekilde yapıyorum. Üçlü bir trabzan, 5 zincir ve beline doluyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 5 zincir. 1 2 3 4 5 tane pırpırımız oldu. Şöyle altıncıyı da yapıp 3 tane zincir çekiyorum. İpimi dolayıp kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekil. Artık kendini tekrarlıyor bakın. Gördüğünüz gibi modelim çok güzel, çok şık bir model. Modelimin arka yüzü de bu şekil hanımlar. Ön yüzü de bu şekil. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.